Nezzele aleykel kitabil hak. Allah buyuruyor ki Celle Celaluhu. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz sana bu Kur'an'ı hak ile indirdik. Musaddikan lima beyne yedeyh. Biz Tevrat'ı da kabul ediyoruz, İncil'i de kabul ediyoruz. Bütün ilahi hükümleri kabul ediyoruz. Musa Aleyhisselam'ı, İsa Aleyhisselam'ı, bütün peygamberleri kabul ediyoruz. Bizim kimseyle bir sorunumuz yok ki. Ama adam diyor ki biz buraya takıldık diyor. Yani takıldık. Ya takıldın da o, o gün geçti. Mesela kişi mesela günlerden çarşamba günü olsa. E şimdi adam diyor ki yok bugün pazartesi. Güzel kardeşim pazartesi geçti. Bugün çarşamba. Yok yok çarşamba değil bugün perşembe. Ya perşembe de gelmedi. Yani nasıl ki Musa Aleyhisselam'ın hükmü bitti pazartesiydi. İsa Aleyhisselam'ın hükmü bitti o salıydı. Bugün diyelim efendim e, çarşambaysa bugün Resulullah'ımızın dönemi misal. Efendim günlerden nedir? Salıdır, çarşamba, hangisi ise. Yani bir gün evvel o geçti. Onların hükmü bitti. Biz bütün ilahi dinleri kabul ederiz. Hepsi haktır. Ve enzelet Tevrate vel İncil. Allah Tevrat'ı, İncil'i indirdi. Bu ayeti kerime çok mühim bir ayettir. Arapçada, Kur'an-ı Kerim'de bir kaide vardır. İnzal tenzil meselesi. Bu ilimlerle uğraşanlar için bu bilgi önemli. Şimdi nezzele aleykel kitabil hak. Nezzele peyderpey inmek olarak kullanılır. Kur'an-ı Kerim yirmi üç senede indirildi. Nezzele aleykel kitabil hak. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an sana hak ile indi. Ve enzele, burada nezzele, burada enzele. Enzele bütünüyle inmek demektir. Tevrat olsun, İncil olsun defaten verildi. Yani bir defasında hepsi aha sana Tevrat, aha sana İncil. Fakat Kur'an-ı Kerim malumunuz peyderpey. Onun için nezzele kelimesi peyderpey, vahiy vahiy, ayet ayet gelme olarak kullanılır. Mesela birisi derse ki İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Burada inzal kelimesi kullanıldı. İnna enzelnahu, biz indirdik o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde. Burada Kur'an'da iki manada var. İnzal da var, tenzil de var. Yani Kur'an efendim levh-i mahfuzdan dünya semasına, dünya semasından peyderpey. Şimdi bu levh-i mahfuz dünya seması, dünya semasından peyderpey Resulullah Efendimiz meselesi bir bakışta pek anlaşılmıyor. Olay şu. Rabbimizi Rab, Resulullah Efendimizin dışında hiç kimse görmedi. Cebrail Aleyhisselam Allah'ımızı hiç görmedi. Şimdi sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu ilahi hükümlerini levh-i mahfuza yansıtıyor. Levh-i mahfuzdan Cebrail Aleyhisselam, melekler, Azrail Aleyhisselam öğreniyorlar. Yani ya Rabbi buyur falan öyle bir öyle bir şey olay yok. Rabbimizi gören hiçbir melek falan insu cin yok. Tek Resulullah Efendimiz varlık aleminin dışına çıktı. Varlık alemi, Sidre-i Münteha dediğimiz varlık alemi şu mendil gibi düşünelim. Yerler, gökler, kainat, arş, kürsü hepsi şu mendil. Bu mendilin dışı Sidre-i Münteha, varlık aleminin dışı. Dışında ne var? İçini göremedik ki dışını görelim. Şimdi bu varlık alemi Allah katında basit. Bunun gibi çok varlık alemleri Mevla yaratmış olabilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam varlığın dışına çıktı. Varlığın dışına çıktı. Aradan çık kala baki yaradan. Aradan çıkınca baki yaradan kaldı.
İşte Rabbimizin ilahi hükümleri levh-i mahfuza yansıyor. Orada bütünüyle Kur'an, o Kur'an-ı Kerim'de dünya semasına indiriliyor. Oradan da Cibril Emin Resulullah Efendimiz'e e, ilahi hükümlerin sırasına göre, Mevla'nın muradı ilahisine göre Resulullah Efendimiz'e getirildi.